Abi kimse bir, bir de sabah hastalığı hep geçecek bak. Şuradan tut yakar elini. Vay canım ciğerim. Vay. Ya kafayı mı çekiyorsun lan? Nasıl parlıyor kapıya bak hele vallahi. Kapıya bak kapıya. Ama yakalıyor seni abi.
Sayın misafirler, lütfen sakin olalım. Programımız başlayacak. Sakin olalım lütfen.
Biraz Bekle efendi biraz ses. Ses gelmiyor ha.
Hollanda Din Hizmetleri Müşavirim ve, ve Vakıf Başkanımız Doçent Doktor Sayın Bülent Bey, değerli misafirler, değerli hanımefendiler ve beyefendiler, sevgili gençler. Orhangazicami Gençlik Kolları'nın düzenlemiş olduğu Çanakkale şehitlerini ve milli şair Mehmet Akif Ersoy'u anma programımıza hepiniz hoş geldiniz. Programımızın akışını takdim etmek istiyorum. Şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, devamında toplu olarak İstiklal Marşımızın okunması, Cami İmamımız Sayın Mustafa Korkmazlı tarafından Kur'an-ı Kerim okunması ve Türkçe meali, Çanakkale Zaferi ile ilgili genç kardeşlerimizin okuyacakları şiirler, ilahiler, Çanakkale Zaferi ile ilgili D V D'mizin izlenmesi, D V D'nin bitiminde yine Çanakkale Savaşı ile ilgili şiir ve ilahilerin okunması, Çanakkale Savaşı'nın Savaşı'nın ve zaferinin önemi hakkında benim yapacağım kısa bir konuşma, Çanakkale türküleri ve halk türkülerini dinleyeceğimiz kısa bir e, konserimiz, Milli Şair Mehmet Akif Ersoy'un hayatı ve İstiklal Marşı'nın yazılışıyla ilgili e, cami hocamız Sayın e, Mustafa Korkmazlı'nın yapacağı konuşma, İstiklal Marşı'nın on kıtasının e, bir gencimiz tarafından ezbere okunması ve programın en önemli bölümünde en sonunda Sayın Saygıdeğer hocamız Doçent Doktor Bülent Şenay'ın Şenay Bey'in yapacağı Çanakkale Savaşı'nın yirmi birinci yüzyıl gençlerine ne anlam ifade ediyor konulu konuşması ve Çanakkale türküleri ve kapanış. Programımız bu şekilde devam edecek. Evet, hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.